Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bonnie vs, yani yeni karakter Bonnie vs tüm karakterler yapıyoruz. Başlayalım. Shelly alır, Shelly alır. Of, Bonnie de çok güzel karakter. Bunda of. Bunda bence Bonnie alır ya. Bonnie alır, Bonnie alır. Bonnie alır demiştim. Bence Colt alır, Colt alır. Bu sefer neydi ya, Bonnie? Evet, Bonnie alır. Bull alır ya, Bull alır, Bull alır, Bull alır. Bull aldı dediğim gibi. Oha, Bull'un 500 canı kalana kadar. Uf. Bunda Jesse yok, alamaz, Jesse alamaz. Brock yenge alamaz bence. Ana Brock aldı. Bence bunda Bonnie alır. Evet yani. Bonnie böyleyken çok vuruyor ya. Bu şekildeyken, yani şey yokken. Bence Bonnie demiştim. Şey yokken çok fazla vuruyor. Etrafındaki değişik bombalar. Bence bunda Bonnie, Bonnie, bunda Bonnie, bunda %100 Bonnie. Evet. Dediğim gibi. Acaba Bonnie vs Janet kapışacak mı? Hangisi kazanır çok merak ediyorum. Ama bence Bonnie kazanır. Bonnie paramparça gelir. Bonnie'nin canı çok fazla yalnız. Bir dakika, bakmam lazım çok fazla mı diye. Tam fazlaymış. Sutu alamaz demiştim. Yani Sutu'nun alması zor. Anam. Bunda Primo alamaz yani. Buna oho! Yuh! Bonnie aldı Primo'yu. Çüş. Primo'yu aldı. Primo'yu, Primo. Primo ağır siklette çok fazla vuruyor. Poco'nun alması imkansız. Poco'nun alması imkansız dediğim gibi arkadaşlar. Rosa alır, Rosa alır. Rosa'nın canı çok fazla, fazla da vuruyor. Yani bir 10 hasar daha vursa neredeyse. Ya kardeşim. Of. Bonnie sen nasıl bir karaktersin? Ben Janet'ı çok seviyordum. Artık Bonnie'yi istiyorum ben. Ben Bonnie karakterini istiyorum. Ben Bonnie'yi istiyorum. Bonnie istiyorum. Başka karakter istemiyorum.
Allah. Lan. Carl yenemez. İmkansız Carl'ın yenmesi yani. Demiştim. Jackie alır, Jackie alır, Jackie alır, Jackie alır, Jackie alır. Demiştim. Yani. Jackie çünkü çok fazla vuruyor. Yanına hiç bakmadım ama uzaktan belki Piper yener ya. Kim yendi? Bonnie, çüş ya. Abicim siz Piper'ı uzaktan nasıl yeniyorsunuz? Pem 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 pem. %100 pem. %100 pem. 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 Buna Bonnie, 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 Bonnie demiştim. Çünkü Bonnie'nin bu halinde Bonnie çok vuruyor. Frank alır. Frank alır. Frank'in canı çok fazla. Bir de Frank çok vuruyor. Yine bence Frank alır. Yani. Frank'in canı çünkü çok fazla. Tamam, birbirini alması imkansız bence. Anam aldı lan. Bunda imkansız birbirini alması. Herhalde. Bir alamaz. Bir alamaz. İmkansız birinin alması. Yani. Nani ile kapışacaklar. Bence Nani alır. Yani. Bence bunda. Oha Bonnie ya. Sen nesin Nani? 3000 3000 vuruyor. Oha Bonnie ya. Çüş, sen nesin? Yani Edgar'ı da bu şekilde reklam girdi. Al işte ya. Al işte reklam girdi. Evet. Vay anasını ya. Ne reklamcıymışsınız. Tamam herhalde yani. Bence buna Bonnie alır. Bonnie alır. Of. Bonnie bir şekilde yani bir tek Griff, Griff, Griff. %100. Bunda Bonnie alır. Bonnie. Oha. Ama 100 canla kurtuldu yani. Ve çok hızlı hareket etti. Lan bundan nasıl Grom kazanacak yani? İmkansız bunda Grom'un kazanması. Mortis alamaz. Mortis alamaz. Mortis alamaz. Mortis alamaz. Yani. Taraya tek atar. Abi bu şekilde. Oha ya. Bir de yakından yapıyorlar. Yani dip dibe değil de baya yakından yapıyorlar. Çüş ya çüş. Nasıl oluyor? Max alır, Max alır. Bonnie bu haldeyken Max alır. Bunu alması imkansız Max'in. Ya Frank ve Griff nasıl aldı iki haliyle de Bonnie'nin? Ona şaşırdım. Kim kazandı belli değil.
Bonnie galiba. Yani bunda Bonnie kazanır tabii ki de. Byron'la kapışacaklarında Byron'un yenmesi imkansız olay. Byron Bonnie'yi öldürene kadar Bonnie neredeyse bir vuruşla öldürecekti. Buna Squeak. Ne oldu ya? Lan yine siyah ekran oldu. Ne? Spike alması imkansız. Vay anasını ya. Bunlar Spike'ı dipten nasıl alıyor ya? Yuh. Crow da Bonnie alsın, camdan aşağı atlarım. Tabii ki de yani. Crow alamadı. Buna Leon yani herhalde. Buna Bonnie, Bonnie, Bonnie. Sandy olabilir, alabilir. Bunda çok bir şey yok. Tamam. Bu kadar çok şaşırmadım Bonnie'nin aldığında. Çünkü Bonnie artık neye aldıysa alıyor yani. Bonnie neredeyse 1 milyon tane karakteri aldı. Bonnie'yi çok beğendim ben. Max'in, pardon lan, ne Max'i? Meg'in alması imkansızdı. Bunda alabilir belki. Belki alır. Tamam, aldı Gale. Yani herhalde bunda Bonnie yenecek. Surge alamaz. İmkansız. Belki bu haliyle alır dedim. Bu haliyle de alamadı Surge. Bonnie çok güçlü bir karakter ya. Colette alabilir. Alamadı lan. Neyse, ona da çok şaşırmadım. Lou alamaz. Lou alamaz. Lou alamaz. Anam dondurmasaydı almıştı ama. Tamam, bu haliyle yendi Lou'yu. Raf'ın alması zor. Raf'ın alması zor demiştim. Belle ile kapışacaklarında Bonnie alır. Bonnie alır. Belle burada kalkan kullansa bile Bonnie alır. Zaten kalkan kullandı. Ve Bonnie aldı tabii ki de. Tamam, Buzz alır. Buzz alır. Oha ya, Bonnie. Ash alır. Ash bu haliyle alır. Çünkü Ash'in canı çok fazla ve fazla vuruyor. 2400 2400. Ay Bonnie, sen nasıl bir şeysin ya? Senin iki halinle de yenemediğin sadece iki karakter oldu. Sadece iki karakter.